ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Videoları beğeniyorsak like atıp kanala destek verelim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Aselsan'a bakacağız. Pasifik Holding, Vakıf Faktoring, Tera, Tehol ve EcoGreen hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat 10'da yayın var. Yayın paneline katıl üyeleri yazı yazabiliyor ama üye olmayanlar da canlı canlı izleyip fikir edilebiliyor. Akşam saat 10'da buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlayalım. 57 puanlık bir yükseliş performansı vardı. 10.914 puanla kapanışa gitti. Her ne kadar yukarı yeşil kapatmış olsa da 10.947 direnç noktasının altında yatay performansını sürdürüyor ki bunu 1-2 gündür konuşuyorduk arkadaşlar. Borsa İstanbul testere yaparak yatay performans sergileyebilir çünkü hikayemiz yok. Aşağı doğru dökülmesi için sebep yok ama yukarı gitmesi için bir hikayeye ihtiyacımız var. O da yok. Hikayeler önümüzdeki ay arkadaşlar. Ayın 3'ünde TÜİK'in enflasyon verisi var. Onun da FED faiz kararını açıklayacak. 11'inde Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bu hikayelerle hareketlilik olabilir ama şimdilik önümüzdeki aya girmediğimiz için testere hareketini yaparak yatay hareketini sürdürüyor. Yine arkadaşlar yarın 10.947'yi yukarıda hedef noktası olarak bir kez daha yukarı atma çabası içerisinde olacak Borsa İstanbul. Yukarı aşağı sebepsiz hareketler yapabilir. Tahtacılar küçük yatırımcıyı silkelemek için agresif yukarı aşağı yukarı aşağı testere yapmaya devam ediyorlar arkadaşlar. 10.947'yi yukarı atmaya çalışacağız yarın. <clears throat> Evet, Aselsan %2.22 oranında bir zıplama yaptı arkadaşlar. Hisse başına 4 liralık 184 lira 10 kuruş ile kapanışa gitti. Aselsan karanlık odadan bir tık aşağı doğru çekilmişti. Yoksa 185'in üstündeydik ama olsun, nispeten günü iyi kapattı diyebiliriz arkadaşlar. Aselsan'da halihazırda hala bir şey yok arkadaşlar. Yani ne yukarı zıplama ne aşağı dökülme. Burada arkadaşlar ortalama fiyatta 187.50'nin bir türlü üstüne atamıyoruz. Aşağıda destek noktamız var 177 lira 40 kuruş. Oraya kadar da sarkmıyoruz. Aralarda geziniyor arkadaşlar. Nispeten yukarıya daha yakınız. 187 lira 50 kuruşu gözetleyeceğiz arkadaşlar. Yani yarın olmazsa öbürsü gün bir şekilde burayı yukarı kırmaya çalışacağız ki buradan her an zıplayıp yükselen trendin üzerine çıkabilecek potansiyele sahip arkadaşlar şirketimiz, biliyorsunuz. 3. çeyrek bilançosunda 4 milyar 700 milyon gibi müthiş bir rakam açıkladı karlılık olarak. Onu açıkladığından beri yüzümüz gülmüyor, aşağı doğru sürüyorlar. Ama nispeten şirkette iyi gidiyor işler. Şirket para kazanırken yatırımcısının para kazanması, kaybetmesi hiç olası bir şey değil yani.
Evet, yukarı yönlü güçlü bir tepki alıp yükselen trendin üzerine bir gün zıplayacaktır. O zamana kadar sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Yarın hedef noktamız yine 187 lira 50 kuruş olacak. Oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız ki desteğimizi de bilelim, aşağıda 177 lira 4 kuruş testere yapabilir yani hala hazırda hala. 177.40 destek noktamız, 187 lira 50 kuruş hedef noktamızda olacak. Ben yukarı doğru zıplayıp bir anda arkadaşlar şu yükselen trendin üstüne çıkmasını bekliyorum açıkçası. Kendi adıma yatırım tavsiyesi değildir. Evet, yeni halka arzlardan Pahol %6.21 döküldü. 1 lira 66 kuruşa çekildi arkadaşlar. Pahol'un şeyi neydi? Halka arz fiyatı 1.50 idi. Halka arz fiyatından arkadaşlar bir tık yukarıda geziniyor. Yani şurada birinci tavan bölgesinin oralarda geziliyor arkadaşlar. Şimdi Pahol'da yukarı aşağı hareketliliklere tahtacı karar veriyor. Giriş çıkışlara tahtacı karar veriyor arkadaşlar. 1 lira 68 kuruş burada hedef noktamızda olacak. Şurada daha önce aşağı doğru gelip kafayı buraya vurup geri zıplamıştı. Buranın üstüne çıkabilirsek nispeten iyi diyebiliriz arkadaşlar. 1.68 hedef noktamızda olacak. Aşağıda destek noktamız yok. Halka arz fiyatı var. En azından aşağı doğru kırmızı açılış yaparsa nispeten halka arz fiyatının üstünde kalmaya çalışacağız. Burada halka arz fiyatına doğru sarkıp diğer insanların da lotunu alıp tekrar yeniden yukarı doğru tepki verebilir arkadaşlar kağıdımız. Ben ilk bozduğunda ikisini de sattım zaten. İkisi de tavanı bozar bozmaz elimden çıkardım arkadaşlar. Bunun stresini yaşayamam bir de demiştim. Zaten Borsa İstanbul'da yeterince stres yaşıyoruz. Neyse. <clears throat> 1.68 hedef noktamız. Direnç olarak burada. Burayı kırmaya çalışacağız yukarı. Destek olarak aşağıda halka arz fiyatını gözetleyeceğiz arkadaşlar. Kırmızı açılış yaparsa halka arza doğru sarkıp orada diğer insanların lotunu da alıp tekrar yeniden yukarı doğru zıplayabilir. Ama öncelikli olarak 1.68 hedef noktamız olacak. Buranın üstüne atmaya çalışacağız. 1 lira 68 kuruşu kırmaya çalışacağız. Destek yok. 1.50 halka arz fiyatı destek. Evet, Vakıf Faktoring taban yedi arkadaşlar. Vakvak Faktoring oldu. 15 lira 31 kuruşla kapanışa gitti. Tabanda arkadaşlar 517 bin lot satış emri ile kapanışa gitti. 517 bin lot. Yani bu ne demek? Bir miktar daha aşağıdan açılış yapabilir ve kağıdımız halka arz fiyatı olan 14 lira 20 kuruşu yoklayabilir arkadaşlar. Aşağıda destek noktası olarak halka arz fiyatını gözetleyeceğiz. Dediğim gibi 517 bin tabanda satış emri var. Muhtemelen bir tık daha aşağıdan açılış yapacaktır. Halka arz fiyatının altına düşmemeye gayret gösterecek kağıdımız. Bunu da diğerinde halka arz fiyatına doğru çekip milletin lotunu alıp tekrar yukarı doğru tepki de verebilirler arkadaşlar. Halka arz fiyatı destek noktamız olacak. Dediğim gibi 517 bin lot satış emri var. Aşağıdan bir miktar açılış yapacaktır. Halka arzı yoklayabilir. Destek noktası olarak halka arz fiyatını gözetleyeceğiz. 14 lira 20 kuruşun üstünde kalma çabası gösterecek kağıdımız.
<clears throat> Diğer kağıdımız Tera Yatırım. Taban yedi arkadaşlar. Bugün ikinci tabanını attı. Tera'nın patronu yatırımcısına sahip çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. 245 lira 10 kuruşa getirdi fiyatını, 2 günde çok fena sıyırdı. Dün 30 lira aşağı inmişti. Bugün de 27 lira aşağı indi arkadaşlar. 2 günde 60 liralık yaptı yatırımcısına sahip çıkarak. Evet, 245 lira 10 kuruş. Şimdi buradaki grafiğe baktığımız zaman olası ihtimal şu arkadaşlar. Genellikle birçok büyük kağıtlarda, özellikle de böyle 200-300 liralık, 400 liralık kağıtlarda düzeltme hareketleri biraz sert oluyor. Son günlerde gözlemlediğim bir şey bu. İki taban atıp 3. gün aşağıdan tabandaki satış emriyle birlikte aşağıdan açılış yapıp ondan sonra yukarı doğru çıkabiliyor. Bugün ikinci tabanını attı. Yarın muhtemel bir olasılıkla aşağıdan açılış yapabilir arkadaşlar ve tekrar yeniden pozitife geçebilir. Aşağıda destek noktası 221 lira. 221 lira destek noktası var. Ha, oraya taban atsa bile oraya kadar inmez de oraya doğru sarkacaktır arkadaşlar ve tekrar yeniden pozitif hareketli ortalamaya dönecektir diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel tahminim. 221 lira 60 kuruş yine de destek noktamız, bilelim desteğimizde arkadaşlar. Şuradaki tepe noktaları bizim destek noktamız olacak. Dediğim gibi yarın hareketli ortalamaya dönüp tekrar yeniden yukarı yönlü hareket bulabilir kağıdımız. 221.60'da destek noktası olarak bilelim. Evet. <clears throat> Diğer kağıdımız Tehol. %3.93'lük bir yükseliş performans sergiledi. 27 lira 50 kuruş ile kapanışa gitti. Tera'yı döken patron bunu da ufaktan yukarı doğru topluyor. Şöyle baktığımız zaman açıkçası dün pozitif idi biliyorsunuz Tehol. %4.44 pozitifti. Kapanışta arkadaşlar wrong diye %1.5'a çekilmişti. Bugün kapanışta yine aşağı doğru bırakacak mı kendini diye merak içinde izledim. Bir tık geri çekildi. Çok fazla çekilmedi. 27 lira 18 kuruşun üstünde kapanışa gitmiş olması pozitif ama halihazırda burayı kırmış değiliz. Daha önce de buranın üzerine uzanmışlığı var iğne atarak arkadaşlar. Yani burada testerenin tam üst noktasındayız diyebiliriz. Açılışla birlikte yarın saat öğleden sonra 2'ye kadar 27 lira 18 kuruşun üstündeki yerini korumaya çalışacak. Oraya 3 tane bar atmaya çalışacak. Saat öğleden sonra 2'ye kadar. O zaman 27.18'in üzerinde kalmayı başarırsak 2'ye kadar, o zaman diyeceğiz ki 27.18'i yukarı kırmayı başardık. 30'a doğru gidiyoruz diyebiliriz. Ama dediğim gibi burada testler için tekrar yeniden aşağı dönme ihtimalini hala koruyor arkadaşlar. Burada kağıdımız geri aşağı doğru çekebilirler. O yüzden ne yapacağız? Saat 2'ye kadar, öğleden sonra saat 2'ye kadar 27 lira 18 kuruşun üstünde kalmak olacak öncelikli hedefimiz arkadaşlar. 27.18 üstündeyiz. Saat 2'ye kadar üstündeki yerimizi korumaya çalışacağız. Zaten 27.18'in üstüne 3 tane bar atarsa 30 liraya doğru uzanabilir arkadaşlar. Yukarıda kaç liramız vardı? 30 lira 64 kuruş.
Şeyi 30 lira 64 kuruş direnç noktamız. Aynı zamanda oraya doğru uzandığında yükselen trendin üzerine çıkmayı da deneyebilir yani. 27.18'in üstünde kalmak hedefimiz saat 2'ye kadar Tehol'de arkadaşlar. Diğer kağıdımız EcoGreen. Son önceki halka arzımız %3.11'lik bir geri çekilme yaptı. 22 lira 40 kuruş ile kapanışa gitti EcoGreen. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman ne konuşmuştuk? Tekten ve yekten bir tane destek noktamız var. 22 lira 14 kuruş arkadaşlar diye konuşmuştuk ki aşağı doğru süzülüp oraya iğneleyip tekrar üstüne çıkıp orada kapatmayı başardı. Yani buradaki 22 lira 14 kuruş destek noktası iyi çalıştı diyebiliriz arkadaşlar. Yine destek noktamızı bilelim. 12 lira 22 lira <laughs> 22 lira 14 kuruş. Eğer buraya aşağı atarsa aşağıdaki dip dirsek vurduğun noktayı destekliye gözetlemeye başlarız. 19 lira 81 kuruş var aşağıda arkadaşlar. Biz 22 lira 14 kuruşun üstündeki yerimizi muhafaza etmeye çalışacağız. Buradan destek alıp tekrar yeniden yukarı doğru zıplayabilir kağıdımız. Nasıl ki şurada tavana vurdu kendini. Birazcık umut verdi. Burada arkadaşlar tekrar yeniden aşağı doğru çekilip sanki geri dökecekmiş gibi yeniden ronk diye yeni tavan atabilir arkadaşlar. 22 lira 14 kuruş destek noktamız bilelim. 22.14. Bunun üstündeki yerimizi muhafaza edip buradan destek alıp yukarı zıplamaya çalışacağız. Desteğimiz 22 lira 14 kuruş. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.